Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yeni hayatına devam eden, her geçen gün sevilen izleyiciler tarafından tam natamayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kardeşliği topladım arkadaşlarım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımız Selim İbrahim Zeyhan ve Sıla Koçoğlu ile ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar edelim sizler için. Umarım beğeniriz arkadaşlarım. Hiç varsınız değerli yada hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlarımız bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlarımız.